Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model. Her iki sırada bir kendini tekrar eden güzel bir model. Modelin ilk kurulumu 3 sıradan oluşmakta. Daha sonra her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Arkadaşlar zincir sayımız 9 ve katları. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9, 9, 18, 27 tane zincirimiz oluştu. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen bir sıra trabzan çalışıp modeli üzerine de uygulayabilirsiniz. Ben şu an zaman kaybı olmaması adına hemen zincir üzerine başlamak istiyorum. Bir trabzan çalıştım. Daha sonra ikinci, diğer zincire üçüncü. Bu bizim kenar trabzanımız. Kenar zincirimle 4 tane oldu. 2 tane zincir, 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirime ikili trabzan. Aynı noktaya ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Bu şekilde su taşı oluşturduk. 2 tane zincir, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 tane zincir tekrar alt sıradan atlıyorum. 5. zincirime tekrar 2 tane aynı noktaya trabzan, 2 zincir, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. 1, 2 tane zincir, 1, 2, 3, 4 tane trabzan atlıyorum. 5. trabzanım, pardon, 5. zincirimin üzerine 2 tane trabzan, tekrar aynı noktaya 2 tane trabzan. Bakın bu şekilde tekrar su taşı oluşturdum. 2 zincir tığımı sardım. 1, 2, 3, 4 tane zincir atlıyorum. 5. zincirimin üzerine bir trabzan, ikinci trabzan, sıra sıra 4 tane kenar trabzanı yapıyoruz. Başta olduğu gibi sonda da 4 trabzanla başladık ve 4 trabzanla sonlandırdık. Şimdi modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. İkinci sıraya hemen geçelim. Şu ipimizi keselim arkadaşlarım.
Evet, 3 tane zincir çektim. Bu kenar trabzanlarının sayısı ve yerleri değişmiyor arkadaşlar. 4 trabzanımı ördüm. Modelin birinci sırasında ne yaptıysak şimdi ikinci sırada tekrar ediyoruz. Bu modelin kurulumu için iki sıra aynı çalışmayı yapıyoruz. Üçüncü sırada modeli tekrar üzerine çalışacağız arkadaşlar. 2 zincir su taşı, 2 zincir aralarda olmak üzere 2 trabzan, 2 zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bakın alt sıradaki işlemin aynısı. Tekrar 2 tane trabzan, 2 zincir, tekrar 2 tane trabzan, 2 tane zincir. Buradaki 4 tane kenar trabzanımı örüyorum ve modelin ikinci sıra kurulumunu bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. 3 tane zincir, tekrar bu kenar trabzanlarını eksiksiz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 kez tığımı sardım. Bu ikinci su taşına değil, birinci su taşımızın tam ortasına tığımı geçiriyorum. Bakın bu alt noktasından şuradan geçiriyorum. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli bir tane trabzan çalıştık. 1, 2, 3 ve 4. 4 kez tığımı sardım. Tekrar aynı noktaya bir tane daha uzunca trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli iki tane trabzan. Tığımı sardım. Bakın bu kez alt değil, ikinci sırada yaptığım su taşının iki zincir boşluğuna iki tane trabzan, iki tane zincir, aynı noktaya iki tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 kez tığımı sardım. Tekrar ilk sıradaki su taşımızın şu iki zincir boşluğundan bu alt kısmına geçiş yapıyorum. İlmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Beşli trabzan.
2, 3, 4 kez tığımı sardım. Tekrar aynı noktaya 1, 2, 3, 4, 5. Beşli trabzan. Bakın bu şekilde bir tane modelimizi oluşturduk. Bir tane zincir çektim, tığımı sardım. Bu ortadaki su taşını aynı şekilde örüyoruz. Modelimiz bir tane model çalışıyoruz. Bir tane su taşı boşta bırakıyoruz. Bir model bir boşta bırakıyoruz. Bu şekilde dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane zincir, 1, 2, 3, 4 kez tığımı sardım. Bu ikinci sıradaki su taşı değil, ilk sırada yani birinci sıradaki su taşına şu şekilde geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli trabzan. 1, 2, 3, 4 kez tığımı sardım. Bir kez daha aynı şekilde beşli trabzan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın bu şekilde tığımı sarıyorum. Birinci değil ikinci su taşımın iki zincir boşluğuma tekrar su taşı yapıyorum. 2 trabzan, 2 zincir, aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 kez tığımı sardım. Tekrar aynı işlemi yani beşli trabzanı 2 tane daha çalışıyoruz. 2, 3, 4 kez tığımı sardım. 2 tane beşli trabzanımı örüyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir tığımı sardım. Bu 4 tane kenar trabzanımı örüyorum ve modelin 3. sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Biraz evvel bahsettiğim gibi modelimiz 2 sıradan oluşmakta. Sadece kurulum için geçerli olan 3 sırada bir modeli tamamladık. Bundan sonra arkadaşlar her iki sırada bir aynı çalışmayı yapacağız. 1, 2, 3 tane zincir. Buradaki trabzanlarımı aynı şekilde örüyorum. 2 tane zincir. Buradaki 2 zincir olan boşluğuma 2 trabzan, 2 zincir. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan, 2 zincir. Tekrar modelin birinci sırasında yaptığımız gibi bir sıra su taşı çalışıyoruz. 2 zincir, 2 trabzan, 2 zincir. Bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Modelin bir sırası bu şekilde, bir sırası da biraz evvel çalıştığımız 3. sıradaki gibi.
2 tane zincir. Buradaki 4 tane trabzanımı da örüyorum. Ve modelin 4. sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi 5. sıramızda ne yapıyoruz? 5. sıramızda bakın modelin 3. sırasında yaptığım işlemin aynısını yapıyoruz. Artık her iki sırada bir sıra su taşı, bir sıra model, bir sıra su taşı, hep bu şekilde devam edecek. 4 tane trabzanımı ördüm. Bir tane zincir. 1, 2, 3, 4. 4 kez tığımı sardım. Bakın bu trabzanıma değil, pardon, buradaki su taşına değil, bir alt sıradaki su taşının iki zincir boşluğundan alt kısmından tığımı geçirip ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli trabzan. Tekrar tığımı 4 kez sarıyorum. Tekrar bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Beşli trabzan. Tığımı sardım. Buradaki iki zincir boşluğuma iki tane trabzan. 2 zincir, tekrar iki tane trabzan, tekrar tığımı 1, 2, 3, 4 kez sardım. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Modelimiz gerçekten çok kolay, çok anlaşılır, şahane bir model arkadaşlar. Bu şekilde modelin ilk kurulum sırası 3 sıradan oluşmakta. Daha sonra her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar su taşı yapıyorum. Tekrar bir tane zincir çekip tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra modelin kurulumu için. Daha sonra bir sıra su taşı, bir sıra bu beşli trabzanları yapıyoruz. Bu sıradan sonra tekrar bir sıra su taşı, tekrar bu beşli trabzanları, yani her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali de var. Bakar mısınız güzelliğine? Gerçekten çok zarif, kibar bir model arkadaşlar. Çeyizlik örgülerde rahatlıkla çalışabilirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.